Ben 20. yılımı doldurdum, 21'e gireceğim. Eğitimler veriyorum. Eğitim vermenin özel, çok önemli bir iş olduğunu düşünüyorum. Gerçekten şirketler çalışanlarına eğitim organizasyonları yaparken, eğitimler aldırırken lütfen iyi araştırma yapsınlar.
Evet.
Yoksa ya herkes ben eğitimciyim, ben konuşmacıyım deyip yanında 5 sekreterle gezip gelip bir sürü böyle hani havalı cafcaflı ortamlar ortaya koyabiliyorlar.
Evet.
Bunu aldanmadan gerçekten nitelikli bilginin, evet, dolu, yaşanmış, gerçekten bir derde ilaç olacak şekilde seçim yapmalarını çok arzu ediyorum.
İçerik, nitelik. Evet.
Çünkü bu eğitim işi popüler kültürün eline ne yazık ki ya evet, buna bırakmamak lazım.
Bir parçası değil aslında. Evet.
O yüzden gerçek mesleği bu olan insanlarla, profesyonellerle çalışmalarını çok öneriyorum. Ayrıca bu videoları izledikleri için, böyle bir nezaket gösterdikleri için onlara da çok teşekkür ediyorum. Bir şey daha söyleyeceğim.
Buyurun lütfen.
Şimdi Tarık Beyciğim, tamam ben eğitimciyim, yazarım, eğitimler veriyorum da çok soru sordunuz. Şimdi bunun bir rövanşı olacak.
Olur.
Şimdi ben sizi buraya alacağım.
Tamam.
Bakalım siz neler yapıyor musunuz, onu hep beraber göreceğiz.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Anlaştık. Ben teşekkür ederim.